Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bugünkü videomuzda Pazar ilçesine bağlı Ciha Kalesi'ne gideceğiz. Şentepe köyüne bağlı bir kaleymiş. Gidip beraber nasıl bir mekan olduğunu, kralın odasını, işkence odalarını hepsini beraber görürüz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim gel. Kralın sadrazamın sol şeyinin kapısını açayım. Kaleye götürüyoruz sadrazamı.
Evet.
Tamam, o çantaları al.
Atayım arkaya atayım zaten.
Koy arkaya. O çantalar da kralın eşinin. O sadrazam, ben kral.
Abi buradan sonrasını çekecek miyiz?
Çekerim abi, sana ne ya? Yağmurlu havada güneş gözlüğü takmazsam kendimi acayip çıplak hissediyorum. Hadi gidelim.
Neyse burada su var ha. İçileyim mi acaba?
İçilir herhalde ya. Gel, gel, gel bir içeyim dur.
Deneyeyim mi?
Ha, gel çek.
Bu su içilmez herhalde. İçilir mi acaba?
İçilir oğlum, soğuk mu? Çık bakayım araba gelmeden.
Ben içmem. Sen içersin iç.
İçmeyeyim mi?
Yürü oğlum.
<laughs> Niye, ne oldu ki lan?
Yürü abi. İç daha iç.
Bak şu an köyün suyunu kestim. Şimdi açayım mı suyu bak.
Ulan suyu olmaz ne olur.
Olabilir. Hadi gidelim.
Hadi yürü içilmez abi. Zaten temiz su olsa tamam mı? Soğuk olur.
Soğuktu sanki bir tık.
Soğuk değildi.
En azından ellerimi yıkadım ya.
Millet istediğin İzmir'i kalır.
Buraya gelip nasıl kale kurmuşlar? Hala çok.
Sen toplam buraya çıkmışsın. Araban bozulsa ne bakacağız?
Elektrikleri bu. Benim arabanın altını burada vurduk.
Şey. Rize'de Kız Kalesi de mi var?
Kız Kalesi, kale işte, Rize Kalesi değil mi Kız Kalesi?
Yok canım. Bak değilsin ya. Niye gözetleme? Ulan deniz şurada ya. Görmüyor musun denizi?
Gördüm de denizde ne işimiz var ya?
Gözetleme yapıyorlar ya.
Niye oraya kurmuyor, oraya kurmuyor, oraya kurmuyor? Orada da aynı.
Her yeri görüyor burası. La havle ve la kuvve. Arkadaşlar yolun sonunda Ciha Kalesi'ne geldik. Şimdi Ciha Kalesi'ni gezeceğiz. Size doğal güzelliklerini göstereceğiz. Yukarıda kalenin görünümünü görüyorsunuz. Yavaş yavaş çıkalım. Hem gezelim hem de sizlere anlatmaya başlayalım. Ayrıca burayı 14. yüzyılda Cenevizliler tarafından inşa edilmiş. Karşıdaki denizden gelen düşmanları görmek amacıyla buraya adamlar bir kale kurmuşlar. İşe yaradı mı yaramadı mı orasını bilmiyorum da.
Yaramadı ki şu an bizde. Büyük ihtimalle ondan ötürüdür. Bir de Bulutlar gözüküyor değil mi? Bak yağmur geliyor. Şu tarafa doğru çekersen
Ya bir şom ağzını açma oğlum ya.
bak bak. Ama çok güzel gözükmüyor mu? Yağmurlu bulut bulut.
Hadi yürüyelim.
Gel çıkalım. Bakalım. Girişinde de Rize'nin gezilmesi, görülmesi gereken dört yerinin resmini koymuşlar. Kalenin girişine. Ama restorasyonu da çok güzel yapmışlar ya. Çevre düzenlemesini harika yapmışlar.
Arkadaşlar burada da kalenin genel özellikleri yazıyor. Okumak isteyen arkadaşlar okuyabilir tabii ki.
Piknik yapmayın oğlum.
Yeme içme yapmayın çünkü şurada illa ki şurada işletme olduğu için işletmeyi kazandırmak için yemek içmeyi kabul etmiyorlar. Ama ben sana şöyle bir şey diyeyim mi? Çoğu yerde böyle güzel restorasyon yok yani.
Evet evet, çok güzel yapmışlar.
İnsanlar çok rahat geziyor bir. İkincisi yokuş mokuş da yok oğlum burada.
Ya buranın tek kötü yanı yolu ya.
Kale.
Yolu çok kötü yapmışlar.
Ya yolu da bir zahmet kötü olsun yani. Sen ne bekliyorsun ki yol?
Ne bekliyorsun dedim. Bu yola ben buraya gelirken ben bile zorlandıysam
Adamlar düşman gelmesin diye yol yapmadılar lan buraya.
ha, olabilir.
Pazar Belediyesi mi bakıyor? Pazar Belediyesi'nin ot biçme yoksa ben hediye edebilirim onu. Bir ot biçme makinesi benzinli.
Ot biçme makinesi mi? Ha, benzinli bile.
Benzini ben hediye edeceğim eğer.
Oradan yetkililer ulaşsın bize. Buraya ışık koymuşlar.
Tabii canım. Buraya ışık koymuşlar. Güzel olmuş. Akşam vakti de gelip gezin diye ya.
Bu abilerden bir ısırgan ha. Bunlara dokunduğun zaman adamın...
Isırgan yok orada.
Yok mu burada ısırgan?
Yok ısırgan.
Resul şundan bir tane yesin, 5000 lira para vereceğim hemen şimdi.
Kale.
Şu bir tane yesin.
Sen ye ben sana vereyim. Ha.
Yok. Şu elimde gördüğünüz bir tane
Zehirli onlar, zehirli.
böğürtlenciğin
Böğürtlen değil o.
kaleye top attım. Burası da Ciha Kale'nin girişi. Dostlar. Resul bizden önce girip fethetmiş buraları.
Adamlar çok güzel bir yer yapmışlar ha. Adamlar güzel bir sistem kurmuş.
Manzarasını göstersene.
Gel kameraman kardeş.
Bir gel. Manzarasına bak.
Şu manzarayı şöyle bir göster de. Bu böyle bir güzelliği insanlar bilmiyor. Ben şöyle geçeyim.
Ya kralın odasına girelim. Burası sadrazamın odası.
Sadrazam orası oda bile değil lan.
Ama şimdi oda özel...
Baca lan orası, baca. Baca ettin oda.
Bacı diyor ya. Sadrazamın odası burası.
Ne sadrazam odası? Ateş yeri var lan burada. Gel bir. Gel.
Ateş yeni yakmışlardı.
Gel.
Yok lan bura gözetleme kulesi gibi bir yermiş. Gel gidelim Sadrazam'ın odasına.
Sence Semih Reis, ha bu otlar kestiler daha güzel olmaz.
Evet. Bir ot makinesi verelim bunlara ya. Resul eşimin çiçeğine bastı. Saygısız. O yüzden eşime yeni bir tane çiçek hediye ediyoruz.
Ben de korktum bir şey oldu diye.
Hadi gel gidelim. Orası işkence odası.
Emin miyiz?
Evet evet gel. Burası işkence odası reis.
Abi gözetleme kulesinde işkence mi yapıyor?
Burası zindan gibi bir yer işte da.
Burası.
Maliyetine değmez abi. Maliyetini kurtarmaz. Adamlar o kadar yolu nasıl bunları getirmişler? Buraya nasıl çıkarmışlar bu taşı? Bura net zindan yani. Bak hiç şey yok. İçeriden bir gel bak.
Yukarıdan da zincir.
Abi infaz odası gibi bir yer ya.
Kan kokusu var burada.
Gel gidelim.
He.
Kralın odasına gidelim ya.
Sen de burada kaç kişi yaşıyordu reis?
Burada 10 kişi vardır yoktur ya.
10 kişi.
Abi 10 tane yatak sığmaz buraya. O zaman yatak var mıydı? Taşla mı yatıyorlardı? Bu kalenin müdürü artık kimse, komutanı, onun valisi mi artık neyse.
Valisi.
Onun odası yani. Buradan böyle geliyor. Milleti huzuruna kabul ediyor. Buradan
Girelim bir içine bakayım.
da işte etrafı kesiyor.
Gel gel ben bir tahta çıkayım.
Ama gerçekten kalenin konumu 10 numara ya. O taraftan görüşü var, oradan var, buradan var. Baksana şu etrafa.
Değişik mi? Hem denizi görüyor hem bütün dağların tepelerini görüyor.
Dört tarafı açık. Ama burası net bir şekilde kralın odası.
Burası
Eminim yani. Bak.
ben tabii böyle oturuyorum.
Kral oturdu abi. Buradan huzura geliyor kralın. Getir diyor. Biz de tabii böyle götürüyoruz.
Arkada param yoktu.
Şöyle.
Arka tarafı yaptıramamıştım. Tadilata soktum. İnşallah sezon sonuna Aralık gibi bitecek arkası.
Yani etraftan bir bu mu kalmış tek?
Bence burası çok büyük bir kaleydi de.
Yıkılma.
Gelen vurmuş, giden vurmuş yani.
Yıkmışlar abi her tarafı ya. Osmanlılar mahvetmiş burayı. Burası Osmanlı zamanında alınmıştır %99.
Fatih Sultan Mehmet almıştı da.
Fatih Trabzon'u o mu almıştı?
He.
Tamam o zaman Fatih almış. Ama
Pontusları yıktı da.
o zaman Fatih reisimiz aldı ya. Kral.
Bura yıkılmamış ama. Burası güzel.
Demek ki bu taraftan darbe yememişler reis.
Bu taraftan çok geçirmişler.
<laughs>
Ama ben neyi fark ettim biliyor musun? İkinci defa aynı yerin vlogu çekilmiş reis.
Evet, o iki tadı vermiyor ya.
Niye vermiyor biliyor musun? Artık
Çünkü doğaçlama yapamıyorum.
Biz misal orada ne olduğunu biliyoruz.
Ama arkadaşlar şu anki güzelim yeri konunuz saçma olmuyor yani. Güzel bir şeyler söyleyin.
Tamam.
Videoda çıkacak. Mükemmel bir görüntü var, siz başka bir şey konuşuyorsunuz.
Ha.
Kesecek şey konuşuyorsunuz.
<clears throat> Gel gel.
Ne konuşacağız?
Şuradan başlayalım. Gel gel.
Vallahi reis ben sana şunu diyeyim. Böyle harika manzaralı bir yeri nasıl keşfetmemişler bu? Ya geldiğimizden beri 10 kişi yoktu lan burada. Bir de pazar günü.
Evet.
Rize Kalesi bile, yani ben Rize Kalesi'ni beğenmiyorum. Ama orada bile dünya kişi var. Şu güzelliğe baksana lan.
Belki de az insan geldiği için bu kadar düzenli ve temiz, güzel gözüküyor.
Tek bir yolunda bir sıkıntı var. Bak kamera da çekiyoruz.
Kamera çekiyor ama buranın güvenliği falan var mı acaba ya? Kim izliyor bu kamerayı?
İlla ki birisi izliyor ya.
Şu dağda olmak isterdim ya. Bulutun üstünde olmak isterdim.
Bizim köyde de böyle.
Nerede var?
Bulutlu var ya.
Bulutlu dediğin yer öyle dağın üstünde mi kalıyor?
Öyle, öyle, öyle.
Cidden mi? Çıkalım oraya bir gün.
En tepe noktası.
Hayrat suyu yaptırdım senin adına.
Abi zehirlenmeyecek değil mi?
Bu hayrat suyundan
Yolda zaten lağım suyu içtik.
ya bu hayrat suyuna daha önceden geldiğimde ben dağ suyu demiştim. Dağ suyundan gelen doğal sudur diye demiştim ama sonra bir açtık baktık ki dağla alakası yok. Gel buna bakalım. O yoldaki suyla
Sen içeceksin ama diğer lağım suyunu bana içirdim yine sen içeceksin.
o lağım suyu diyor ki hemen hemen aynıydı ikisi de. O da şebeke suyu.
İçmedin oğlum.
Gerçi o şebeke suyu gibi mi?
O bildiğin lağım suyuydu.
Ya yok saçmalama reis. Lağım suyunu dağdan aşağı nasıl öyle çıkarsınlar ya?
Tamam iç bakayım iç.
İçeceğim demiyorum ama.
İşte iç.
Ben elimi yıkarım böyle sularda reis. Temiz su.
O kadar erkek yapayım. Boşuna erkek.
Tamam içeyim hadi senin için içeyim ya. Hı?
Güzel mi?
Yok kötü değil de ağzımı çalkaladım ya, çalkaladığım suyu içmek istemedim.
Arkadaşlar bu kadar emek harcadık. Buralara kadar gelmek, yol vesaire çok zordu. Sizden bu video için like, yorum, abone bekliyorum. Devam edelim.
Niye burada bunlardan var biliyor musun? Şu yapraklı adını bilmediğim bitkilerden. Eski zamanlarda
Bu şey lan yaban fındığı bu.
yaban fındığı mı bu?
Yaban fındığı bu.
Bunun yapraklarından eskiden tuvalet kağıdı yoktu.
Ya
Anladın mı? O yüzden burada çok var. Görüyor musun bak yol boyu. Bu askerler bir şeyle temizlenecek de.
Şunlardan öfürük yapardık. Bunların daha büyüğü var. Biz bunlar çocukken şu beyaz şey görüyor musun? Öfürüyorsun onu. Uçuyor gidiyor.
Üfürüyor.
Öfürük.
Üflüyorsun diyemiyorsun, üfürüyor.
Öfürük, öfürük. Bunlar da bebeklerin poposunu silmek için. O zaman tabi burada bebeğin ne alakası?
14. yüzyılda burada yaşayan insanlar var ya, çok rahat yaşamış.
Ya buranın ihtiyacı nasıl karşılıyorlardı? Yemek ihtiyacı olarak.
Getiriyorlar, atlan birisi getiriyordu da.
Ya 15 kişilik garnizon olsa burada.
15'ten fazladır bu kale.
Tamam, nasıl atla getirecek? Arabayla zor geldik buraya. Ben şimdi canım yemek yemek istiyor. Bir yemek yemek için bile arabayla gitsem üşenirim yani.
Vallahi ben ne yapıyordur biliyor musun?
Saçma olur.
Buranın valisi midir, neydir bilmiyorum. Yukarı aşağı güvercini bir sallıyor aşağı.
Ya
Oradakilere haber gidiyor. Oradakiler de malı sırtlayıp yukarı getiriyor.
o güvercin muhabbetine hala inanmıyorum ya.
Güvercinler
Nasıl istediğim adama nasıl ulaşıyor abi bu kuş?
onu çağırıyor ya.
Nasıl çağırıyor güvercini?
Güvercine öğretiyorsun zaten onu.
Ya abi güvercine haritayı nasıl öğretiyorsun onu anlamadım yani.
Onu demek ki
Hani köpek olsa diyeceğim ki 1 kilometre 2 kilometre etrafındaki insanın kokusunu alır da ona gider. Koklatırsın ona, git ona dersin.
o şekilde olmuyor.
Güvercini nasıl edeceksin?
Gitti oraya da güvercini götürüyorsun. Oraya da yuvası belli. Buraya da yuvası belli. Buradan saldın mı oraya gidiyor. Oradan saldın mı buraya geliyor.
Abi buradan İstanbul'a nasıl haber göndereceğim güvercinle?
İstanbul'a güvercin haberi kim de gönderiyorsun?
Uzak il il komutanlar uzaktan uzağa göndermiyorlar mı?
Bir kilometre de. Yok.
Tek nasıl yok ya?
Öyle bir şey olsa olur mu öyle bir şey olur?
Ben soruyorum.
Buradan İstanbul'a olur mu güvercin?
<laughs> Ben de onu soruyorum da olur mu? Abi o zaman da şu tarz şeyleri nasıl yapıyorlardı ya? Yani mimariliğine baksana. Yani yapılışı da işkence.
O ama restore olmuştur o. Eski zamanda öyle olduğunu ama sana şunu diyeyim mi? Harbiden Mimar Sinan'ın eserleri, camileri vesairesi adam o yüzyılda bile çok harika şeyler yaptı. O Sultanahmetler vesaireler şu an yapmaya kalksan yapamazsın. Her şeyi boş ver.
Sultanahmet'i şey yapmadı ki, Mimar Sinan yapmadı ki reis.
Mimar Sinan yapmadı. O Süleymaniye'yi yaptı, Süleymaniye'yi.
He.
Arkadaşlar bugün Ciha Kalesi'ni beraber gezdik. Güzel. Etrafında yeşillikler var. Doğal bir güzelliği var buranın. Tek eksik noktası Ciha Kalesi'nin yollarında biraz sıkıntılar var. Gelirseniz bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Konum olarak da merak ediyorsanız Rize'nin Pazar ilçesinde. İnşallah çektiğimiz manzara resimleri, kale içindeki görüntüler hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izleyen herkesten şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Haydi bismillah.
Kapıyla beraber videoyu da kapatıyorum.